Merhabalar, konumuz Göktürk kitabeleri. Bu derste kitabeler hakkında genel bilgi vereceğiz. Kitabelerin konusundan, niçin yazıldığından, kimler tarafından nasıl bulunduğundan söz edeceğiz ve kitabelerin içeriğini açıklayacağız. Göktürk kitabeleri Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk isimli 3 devlet adamı adına dikilmiştir. Kitabelerde Türklerin sosyal yaşamından, Çin'le yapılan mücadelelerden, halkın tarihteki hatalarından ve devlet adamlarının halka hesap vermesinden bahsedilmektedir. Kitabeler taşlara yazılmış yazılardan oluşmaktadır. Tabi bu üç dikili abide dışında balbal adını verdiğimiz taşlar da bulunmaktadır. 8. yüzyıla ait olan bu eserler söylev türüne örnek teşkil etmektedir. Yazıtlar 2. Göktürk Devleti dönemine aittir. Abidelerin yazılışında 38 harfli Göktürk alfabesi kullanılmıştır. Göktürk alfabesi Türklerin ulusal alfabesi olup bugün herhangi bir devlet tarafından kullanılmamaktadır. Yazıtlar bugünkü Moğolistan'ın Orhun Irmağı Vadisi'ndeki Kocaçaydan bölgesindedir. Kitabelerin bir yüzü Çince, diğer yüzü Göktürkçedir. Kitabelerin yüksekliği 3,5-4 metre civarındadır. Doğu, batı, kuzey ve güney cepheleri vardır. Bir cephesi Çince yazılmış, diğer cepheler Türkçe olarak kaleme alınmıştır. Bu yazıtlara neden bengü taşlar yani ölümsüz taşlar denilmiştir? Çünkü abideler acı tecrübelerin ve tarihi derslerin ardından söylenmiştir. Dolayısıyla geçmişi hatırlatmış, geleceğe ışık tutmuştur. Buradaki bilgilerin bu yüzden unutulmaması gerektiği düşünülmüş ve eserlere bengü taşlar denilmiştir. Yazıtları bu yönüyle Atatürk'ün gençliğe hitabesine benzetebiliriz. Bakın Atatürk'ün gençliğe hitabesini okuduğumuzda ne görüyoruz? Geçmişten ders alınmış, geleceğe ışık tutulmuştur. Ve diyebiliriz ki Türk milleti millet olmayı bu liderlerden öğrenmiştir. Bilge Kağan ve Kültigin kitabelerini Yolluk Tigin yazmıştır. Yolluk Tigin aynı zamanda bir edebiyatçıdır ve Bilge Kağan'ın yeğenidir. Tonyukuk anıtını ise kendisi yazmıştır. Aşağıda metinlerden bir bölüm var. Bilge Kağan'ın öğütleridir bu metin. Bilge Kağan, Türklerin yurtlarını nasıl kaybettiklerini anlatıyor, geçmişten ders almalarını söylüyor ve Çin'e karşı dikkatli, uyanık olması gerektiğinden bahsediyor. Abideler tarih kitaplarında nasıl bir yere sahiptir ve yakın geçmişte nasıl keşfedildi? Biraz bundan bahsedelim. 13. yüzyıl tarihçisi Cüveyni, Tarihi Cihanguşa isimli eserinde bu taşların varlığından söz etmiştir. 1709'da Ruslara esir düşen İsveçli subay Strahlenberg, sürgün yıllarında bölgeyi de gezmiş, bu taşları görmüş ve bunlara hayran kalmıştır. Kitabelerin resmini çizmiş, ülkesine döndüğünde bu kitabelerden Avrupa'yı haberdar etmiştir.
Kitabelerin varlığından haberdar olan Avrupalı bilim insanları bölgeye gelerek taşları incelemeye koyulmuştur. Devam eden yıllarda sadece Avrupalılar değil, Amerikalı, Rus ve farklı uluslardan birçok bilim insanı bölgeye gelmiş ve taşlar hakkında incelemelerde bulunmuştur. Abideleri ilk okuyan kişi Danimarkalı dil bilimci William Thomson'dır. Ondan bir yıl sonra 1894'te Rus Türkolog Radloff abidelerle ilgili bir çalışma yayınlamıştır. Türk edebiyatı, tarihi, dili ve kültürü hakkında bu denli önemli olan yazıtları yabancılar araştırmış, okumuş ve yayınlamıştır. Bu da tabii bizim açımızdan düşünülmesi ve ders alınması gereken oldukça acı bir durumdur. Türk Edebiyatı'nda Orhun abideleri ile ilgili ilk çalışma 1895 yılında Necip Asım tarafından yapılmış, yazar Arap harfleriyle bu kitabeleri yayınlamıştır. Daha sonraki yıllarda Hüseyin Namık Orkun, Muharrem Ergin ve Talat Tekin de benzer çalışmalar yapmıştır. Her Türk'ün ömründe bir kez görmesi gereken bu anıtlarda nelerin yazıldığını iyi okuyalım. Eski Türklerin yaşamını, o dönemin ruhunu, bir liderin bir milletin kaderini nasıl değiştirdiğini iyi anlayalım. Bilge Kağan bu yönüyle 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkıp yeni Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Atatürk'e çok benzemektedir. Kitabelerin dilini çözmek ve bu metinlerde ne anlatıldığını anlamak çok kolay olmadı. Çünkü Göktürk alfabesi günümüzde kullanılmıyor ve Orta Asya'daki Türkler Kazak, Kırgız, Özbek gibi farklı isimlerle anılıyor. Dolayısıyla bu eserler kime ait? Bu çok düşünülmüştür. Moğolistan'da olduğu için Moğollara ait olabileceği düşünülmüş, ancak görülmüştür ki Moğol dili ve edebiyatı bu kadar gelişmiş değil. Acaba Çinlilere mi ait diye düşünülmüş, ancak Çince bölümünde Çinliler hakkında iyi şeyler söylenmediği görülmüştür. Dolayısıyla Çinliler de bu bölgeye uzak olduğundan Çinlilere de ait değil. Peki kime ait? Bakın orada bir kelime çözülmüştür. Tanrı kelimesi. Çünkü Tanrı kelimesi Türkçe ve gök tanrı inancı eski Türklerin inancı. Tanrı kelimesi metinlerde Tengri diye geçiyor. Tabi N ile G sesi tek ses olarak bunu böyle düşünün. 5 tane ses var. Zaten bu 5 ses çözüldüğü zaman diğerleri de yavaş yavaş geliyor ve abideler bu şekilde okunuyor. Kitabeler ölümsüzlük taşı denilecek kadar değerlidir. Çünkü edebi değer taşıyan ilk Türkçe eserdir. Türk adının geçtiği ilk metindir. Tarihimiz, dilimiz, geleneklerimiz hakkında çok değerli bilgiler içerir. Türklerin sosyal yaşamı hakkında bilgi verir. Türk edebiyatının ilk siyasetname örneğidir. Kitabelerin dil ve üslup özelliklerinden bahsedelim.
Orhun abidelerinde gelişmiş, ahenkli, zengin bir dil vardır. Anlatım destansı özellikler gösterir. Olaylar açık, yalın, akıcı bir dille anlatılmıştır. Buradaki dilin gelişmişliğinden Türkçenin çok daha eski yüzyıllarda yazılı ürünler verdiğini anlayabiliriz. Zaten bildiğiniz gibi Türkçe dünyanın en eski 5 dilinden biridir. Kelimelerin tamamına yakını öz Türkçedir. Çünkü Orta Asya yabancı etkileri kapalı olduğundan kelimeler genellikle Türkçedir. Göktürk alfabesi aşağıda gördüğünüz şekilde, tabi günümüzde kullanmıyoruz ve herhangi bir devlet de kullanmıyor. Tarihe mal olmuştur. Ama tarihi ve ulusal değer ifade etmesi bakımından önemlidir. Dolayısıyla en azından tanımamız, bilmemiz gerekmektedir. Göktürk alfabesinde 38 harf vardır. Bunlardan 25'i sessiz, 9'u birleşik, 4'ü sesli harftir. Harfler sağdan sola, yukarıdan aşağıya doğru sıralanmıştır.